Selim Malkoç, Mehmet Fatih İşlek, Talip Demir, Azim Uysal,
Gebze Belediyesi Haziran ayı olağan meclis toplantısının ilk oturumu, kent meydanında bulunan meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi.
Vasfiye Aydın, Mehmet Dinç, Gülcan Aksu, Engin Sözbir.
Palgaz oy birliğiyle kabul edilmiştir. 21. gündem
Gebze Belediyesi Haziran ayı olağan meclis toplantısı kent meydanında bulunan meclis toplantı salonunda gerçekleştirildi. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ün yönettiği meclis toplantısı yoklama ve bir önceki aya ait meclis karar özetlerinin oylanarak kabul edilmesi ile başladı.
21. gündem maddenin komisyona havalesini oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İzin talepleri, ben tüm meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tam kadro katılmışız, izin talebi yokmuş. Bir sonraki toplantı ikinci oturumumuz 10 Haziran Pazartesi günü saat 3'te toplanılması konusunu oylarınıza arz ediyorum.